Şimdi harflerin arkadaşlar ikinci dersimiz. Şimdi ikinci dersimiz harf, birinci dersi yazdık. Gördüğünüz gibi ikinci harf e, şeylerimiz dersimizde B'nin diğer harflerle nedir? Birleşimi. Bak. İyi bak. Ahmet iyi bak. Dikkat et. Bak iyi bak. Bak böyle yan yan olacak, tamam mı? Böyle şey. Bak yazıyorum. Ondan sonra biraz buna renk katalım. Yani bunlar bak B ile C'nin, B ile B'nin, B, B'lerin birleşimi, tamam mı? Şimdi bu bak şimdi şimdi hattat olmak şey basit aslında. Gözün iyi dikkat edecek hocanın yazısına. Hocanın yazısına dikkat edecek. Kalemin ucuna dikkat edeceksin. Kalemin ucuna dikkat etmezsen öğrenemezsin. Öğrenemezsin yani. Öğrenmek için hocanın kalemine dikkat edeceksin. Efendime söyleyeyim. Bu, bu sin, bu şin, bak şunun üç dişi. Tamam mı? Sat. Dat.
Çok güzel hocam gerçekten.
İyi dikkat edince bunu öğrenirsiniz. Basit basit. Çok basit. Çok basit. Ama biz bakmıyoruz. Bakmadan öğrenmeye çalışıyoruz. Bak bir kalemle. Hiç kalemi kaldırmıyorsun. Kalemi hiç kaldırmıyorsun bak. Hiç kaldırmıyorsun. Kef. Kefe dikkat et. Şimdi bir tarafta hepsinde böyle biraz şey olacak. Kef, e, lam, mim, mim, ondan sonra nun, Nun efendim.
H hocam.
Nun.
Bu H hocam ke- e, kelimenin ortasında değil mi?
Ha. Ha?
Ortaya yazılan H değil mi?
Evet. Evet. Şimdi bakıyorsun. Vav. B'nin H'nin bak bu bu H de böyle. Bu H de böyle. Efendim. Ee, bu H'ye bak. Bak bu da H bak. Bu da H. Bak H H. B ile H H. Tamam mı?
İki H peş peşe mi yazılış değil mi hocam?
Tabi tabi.
Hmm, B, H.
Bak görüyorsun. Burada harflerin ne, neyi? B ile diğer harflerin bir şeyi.
Bitti mi hocam bu?
Evet, bitişi. İkinci dersimizde ne yaptık?
Bitirdik.
Böyle hocam bu zor falan filan anlamadım falan filan diyorsa bak efendime söyleyeyim. Bugün ayın kaç Hacı abi?
yirmi beş hocam.
Ahmet kaçı?
Er, Erzurum.
Kaç? yirmi beş mi?
Evet, on iki yirmi beş.
E, e, yirmi beş nerenin şey plakası?
Erzurum.
Vay be, sen de Erzurumlusun.
Aynen.
Oo ya iki bin on dokuz. Bravo, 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 bravo. Yes, all right, come here. Tebrik ediyorum. Buraları noktaları unutmuş olabiliriz ama önemli değil. İkinci harfi de ne yaptık? Böylece yapmış olduk.
Bitirmiş olduk.
Yani kafanıza takılan sormak istediğiniz bir şeyler varsa yani sorunuz. Sorunuz.